A K P cephesinin özellikle kendi içinden çıkan partilere yaklaştığı, oradan milletvekilleri transfer etme ya da milletvekillerini kendine çekme gibi bir hamlesi olduğu, hazırlığı olduğu iddia ediliyor. Gelecek Partisi bu konuyla ilgili olarak net bir mesaj veriyor. Yani Ahmet Davutoğlu dedi ki Gelecek Partisi Genel Başkanı, ahlaksız tekliflerde bulunuyorlar, kanca attılar. Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi, bu üç partiye A K P cephesinden bazı isimler kanca attılar. Yani iddia bu yönde. Peki o tarafa bir geçiş olur mu acaba?
Kanca atacaklar eksik bir söz. Attılar. Şu anda Gelecek Partisi il başkanlarını, ilçe başkanlarını, geçmişte de kurulduğumuz andan beri kanca attılar.
A K P'den kopan iki parti, Deva ve Gelecek, seçime Millet İttifakı çatısı altında girdi. Ancak A K P'nin her iki partideki bazı isimlerle temas kurduğu, vekil transferi için çalıştığı iddia ediliyordu. Deva Partisi bize gelen teklif yok derken, K R T'ye konuşan Gelecek Partili bir yetkili de bazı vekillerle görüştüklerini biliyoruz. Bazı vekillere sizi seviyoruz, hatamız olmuştur, gelin düzeltelim deniyor diye konuştu.
AK Parti'nin meclisteki sandalye sayısını artırmak için girişimlerde bulunduğu, onlarla görüştüğü ve bir şekliyle bu çalışmalar içerisinde bulunduğuna yönelik iddialar tamamen asılsızdır.
Gelecek Partisi kurmayına göre A K P'nin temas arayışının iki nedeni var. Bunlardan biri Deva, Gelecek ve Saadet Partisi arasındaki grup kurma çabasını sekteye uğratmak. Bir diğeri ise anayasa değişikliği teklifiyle çoğunluğu yakalamak. Böylelikle de A K P yerel seçime kadar ülkenin asıl gündemi olan yoksulluk ve hayat pahalılığının üzerini kapatmak istiyor.
Seçim öncesinde birçok arkadaşımıza tekliflerle gelindi.
Seçim sonrası?
Seçim sonrası da bunlar devam edebilir ama ben ekibime güveniyorum. Bu çünkü olabilecek en büyük siyasi ahlaksızlık olur. Bunu yapacak kimse yok bizim aramızda.
Biz Deva Partililer olarak sadece seçim işbirliği yapmadık. Biz AK Parti'nin en güçlü olduğu dönemde özellikle AK Parti'nin icraatlarına muhalefet etmek adına bir kısım milletvekillerimiz oradan ayrılıp bir duruş sergilemiştir. Bizim on beş çelik yürekli arkadaşımız var.
Yalnızca Deva ve Gelecek değil, A K P'nin Saadet Partisi'ne yönelik bir girişimi olduğu da iddia ediliyor. K R T'ye konuşan Saadet Partili yetkili böyle bir teklifin konuşulması bizim için zuldür dedi. A K P bizimle ilgili böyle bir şeyi aklına getirmez ifadelerini kullandı. Net temas şu ana kadar yok ama dolaylı yoldan temaslar sürüyor. Kulislerde ateş olmayan yerden duman çıkmaz vurgusu yapılıyor.
E, grup kurulursa önemli bir muhalefet bloğu olabilir A K P'nin içinden çıkan partilerin grup kurması. Grup kurmak neden önemli mecliste? Çünkü kürsü kullanımı farklılaşıyor. Yani siz bir grup başkan vekiliniz oluyor, e, kürsüyü daha uzun soluklu kullanabiliyorsunuz. E, yine aynı şekilde komisyonlara farklı şekilde sayıda e, milletvekili verebiliyorsunuz. Bu açıdan önemli. Ha bir de tabii ki olası bir anayasa değişikliği ya da herhangi bir oylamada şöyle sandalye sayısının artması zorunluluğu. Şimdi Cumhur İttifakı'nın bu mevcut tabloyla devam etmesi durumunda en kritik işte önümüzde ne var? üç yüz altmış rakamı var. Neden? E, çünkü beşte üç çoğunluk aranıyor e, çoğunluklu olarak. Yani mesela mecliste seçimlerin yenilenmesi için beşte üç, üç yüz altmışı bulabilirler mi? Zor. Ee, onun ötesinde yine üç yüz yirmi üç yüz otuz aralığında milletvekili arayışları yine e, gündeme gelebiliyor. E, tabii ki siyaset bu. Az önce söylediğimiz gibi e, yirmi dört saat çok uzun bir süre. Hele hele ilerleyen günlerde, haftalarda siyasette neler karşımıza çıkacak? Kimler kimlerle nasıl bir duruş içerisinde olacak? Onları da takip edeceğiz elbette.